Merhaba, bu videomuzda sunumu P D F olarak kaydetmeyi göreceğiz. P D F taşınabilir ve yazdırılabilir belgeler oluşturmak amacıyla üretilmiş bir dosya biçimi. Birçok platform için bedava görüntüleyicinin olması dolayısıyla P D F yazdırılabilir ve düzenlenmesi beklenmeyen belgelerin dağıtımı için tercih ediliyor. Ayrıca P D F dosyalarını internet ortamında mail olarak atabilirsiniz. Bu gayet kullanışlı bir biçimdir. Şimdi burada dosyaya geldiğimizde dosya sekmesine geldik. En altta kaydet ve gönder kısmı var, görüyorsunuz. Tıklıyorum. Burada e-posta olarak gönder kısmında P D F olarak gönder var. Bu butona tıkladığınızda sunumu düzenlemeniz gerekmiyor. Direkt olarak e-postanıza ekliyor ve mail olarak göndermenizi sağlıyor. En aşağıda dosya türünü değiştir kısmında P D F, e, P D F X P S belgesi oluştur var. Buna tıkladığınızda artık sunumunuzu P D F olarak bilgisayarınızda saklayabilirsiniz. P D F'e basıyorum ve karşıma bir diyalog penceresi geliyor. Burada bu, buraya boşluk kısmında isim verebiliyorsunuz isterseniz sunumunuza. Ya da aşağıda görüyorsunuz yayınladıktan sonra dosyayı aç. Yani bunu tiki kaldırabilirsiniz, ekleyebilirsiniz. En iyi duruma getir. Standart çevrim içi yayınlama ve yazdırma. Bu da en küçük boyut çevrim içi yayınlama. Bunu seçerseniz, yani mail ortamına gönderecekseniz eğer en küçük boyutu seçmeniz daha yararlı olur. Yani boyutların küçültür ve daha çabuk gönderilmesini sağlar. Ama onun dışında standart yazımda kalabilir. Bir altta seçenekler var. Buna tıklıyorum ve P D F ile ilgili seçenekler geliyor. Aralık olarak geçerli slaytı seçebilirsiniz. Seçimden yapabilirsiniz ya da tümünü seçebilirsiniz. Slide'da başlangıç ve bitiş slaytlarını buradan ayarlayabilirsiniz. Yine yayımlama seçeneklerinde yayımlanacak slaytlar var, dinleyici notları var, not sayfaları var ya da ana hat görünümü var. Bunlardan birini seçerek de P D F oluşturabilirsiniz. Dinleyici notları dediğiniz zaman üçlü olarak yapmanız görüntü açısından daha yararlı olacaktır. Burada slaytları çerçevele dersek yine görüntüsü güzel olacaktır. Gizli slaytları ekle. Eğer gizli slaytlar varsa buradan ekleyebiliriz ya da tikini kaldırabiliriz. Yine açıklamaları ve mürekkep biçimlendirmelerini ekle diyerek de bu seçeneği seçebiliriz. Yazdırılmayan bilgileri ekle, bunları kaldırabiliriz. P D F seçeneklerini de kaldırıyorum. Ve burada tamam dediğimiz zaman yayımla dersek PowerPoint otomatik olarak bu sunumumuzu P D F'e çeviriyor.
Görüyorsunuz burada otomatik olarak P D F sunucusunu açtı. Aşağı iniyorum. Üçer üçer seçtiğimiz için, dinleyici notlarını seçtiğimiz için slaytlarımızı üçer üçer gösterdi. En aşağı kadar iniyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum. Bu şekilde seçenek P D F'ten seçeneklerden de gönderebilirsiniz. E-postaya ekle diyerek de gönderebilirsiniz. Ya da dosyadan farklı kaydet diyerek bilgisayarınıza bu dosyayı ekleyebilirsiniz. Bu şekilde sunumlarınızı P D F'e çevirip rahatlıkla kullanabilirsiniz.